Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte mangal tadında efsane bir fırında tavuk yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimi koyuyorum. Burada yaklaşık 1,5 diyeyim tavuk göğüs eti kullanacağım. Göğüs etim var. Şuradan devam ediyorum. 3 yemek kaşığı yoğurdum var. Şöyle kaşığımla hepsini alacağım. Yarım yemek kaşığı domates salçası kullanacağım. 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kadar da biraz fazla olabilir tuzum var. 1 yemek kaşığı kekiğim var. Kekik bu tarife çok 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 yakışıyor. Kesinlikle deneyin. 1 tatlı kaşığı karabiberim var. Şimdi şöyle 2 yemek kaşığı olacak şekilde de üzerine yağımı ekliyorum. Bunları şöyle güzelce harmanlayacağım. Harmanladıktan sonra yaklaşık yarım saat, 1 saat kadar, ne kadar vaktiniz varsa o kadar üzerini kapattıktan sonra buzdolabında dinlendireceğiz. Ne kadar çok dinlendirirseniz lezzeti o kadar çok güzel oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce birbirine harmanladım. Şimdi bunun üzerini kapatacağım ve 1 saat buzdolabında dinlendirmeye geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi tavuklarım dolapta dinlenirken biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Burada biberlerim ve domateslerim var. Bunları daha önceden yıkamıştım. Bunları şöyle ikiye böleceğim. Çöp şişe geçirirken kolaylık olsun diye. Bunları hazırlayalım. Şu şekilde kesiyoruz. Biberlerimi de nasıl yaptığımı göstereyim. Daha sonra ben kendim devam edeceğim. Şu şekilde açıyorum. Biberlerimin içerisine temizliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde biberlerimi de ayarlıyorum. Şimdi bunları da hızlı bir şekilde ayarlayıp geliyorum. Şimdi şu şekilde çöp şişlerimi alarak geldim. Hemen şöyle domateslerimi ve biberlerimi sıralı bir şekilde çöp şişlerime dizeceğim. Siz kişi sayısına göre bu miktarları artırıp ya da eksiltebilirsiniz.
Bu şekilde ben hemen diğerlerini de yapıp geliyorum. Evet, domates ve biberlerim şu anda hazır. Bunları da şu şekilde şöyle kenara alacağım. Hemen patates ve soğanlarımı şu şekilde soyacağım. Arpacık soğan kullanacağım. Çok fazla olmasına gerek yok. Ben bir adet patates kullanacağım. Siz malzemeleri söylediğim gibi artırıp ya da eksiltebilirsiniz. Şimdi hemen soğanlarımı gördüğünüz gibi hazırladım. Şimdi patateslerimi de şöyle keseceğim. Bütün malzemelerim hazır olduktan sonra tepside hepsini birleştireceğiz. Şöyle eldiven takmayacağım bu kez, daha rahat tavuklarımı dizebilmek için. Ne kadar çok dolapta dinlenirseniz lezzeti o kadar güzel oluyor. Şu şekilde hepsini diziyorum. Evet, gördüğünüz gibi tavuklarımı ve domates biberlerimi yerleştirdim. Şimdi hemen şöyle patateslerimi de yerleştireceğim ama şurasını bir alacağım küçük patatesimin. Patateslerimi de şu şekilde diziyorum. Siz dilerseniz havuçlar falan da ekleyebilirsiniz. Arpacık soğanlarımı da şöyle köşesine koydum. Şimdi tek yapacağım, patateslerimin üzerine çok az şu şekilde yağlayacağım. Bir de üzerine tuz ve çok az pul biber ekleyeceğim. Yemeğimiz hazır. Evet, yemeğimiz pişmeye hazır. Daha önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında. Üzerleri kızarıp pişene kadar bekleteceğim. Her fırının kendine özgü bir ısı derecesi oluyor arkadaşlar. Kimisi 30 dakikada pişiriyor, kimisi 60 dakikada. Pişirme işlemini bıçakla falan ya da çatalla test ederek piştiği zaman fırından alabilirsiniz. Hemen gönderiyorum ben fırına.